En İyi Dedektör kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Quest markasının X10 modelinin testlerini yapacağız. Bununla alakalı zaten daha öncesinden bir video çekmiştim. Yine de bu dedektörü kimler tercih etmelidir, kimler kullanmalıdır, ne maksatla kullanılır? Bunlarla alakalı kısa bir özet geçeyim. Arkadaşlar, dedektör kompakt bir yapıya sahip diğer dedektörlere göre. Kurma, takma işlemi yok. Bir kere kurduğunuzda istediğiniz gibi çantanıza koyup taşıyabilirsiniz. Yine ana ünite kısmı da şöyle ayarlanabilmekte. Bunun haricinde dedektörümüz tek frekanslı arkadaşlar. Başlangıç seviyesi dedektör olaraktan alınabilecek en iyi dedektörlerden bir tanesi. Yine keşif dedektör olarak, yani elinizde pahalı bir cihaz varsa veya pahalı bir cihazı her yere götürüp riske etmek istemiyorsanız öncelikle arazide yüzeysel bulguları araştırmak, taramak için günübirlik çantanızda, arabanızda, istediğiniz yerde bir kamp çantasının bir köşesine dahi koyup gezdirebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar şöyle 4 adet bir test envanterimiz var. Şöyle göstereyim ben. Yarım altın, çeyrek, bir tane İngiliz, Fransız parası olması lazım, gümüş. Diğeri de bronz bir para. Yine toplu para olarak da şöyle 1,5 kilo civarında sanırım bir karışık bronz parayla şey yapacağız. Bu arada küp topraktaydı arkadaşlar. Daha gerçekçi bir etkileşim olsun diye. Çünkü top nemlendiğinde biraz daha küp içerisinden paranın alınması zorlaşıyor. Şimdi testlerimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle dedektörle alakalı en çok merak edilenlerden bir tanesi de arazideki ören yerlerindeki kiremitlere tepkime veriyor mu? Bunlarla alakalı bir sinyal alıyor mu? Bunu merak edip soranlar çok oldu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi farklı dönemlerden kalma, farklı kalınlıklarda, farklı büyüklüklerde, şekillerde kiremitler var. Bunlarla ben bunun testini yapacağım. İlk çıkan X10 ile alakalı YouTube'da böyle bir video vardı. Ben şahsa ulaşmayı çok istedim ama bir türlü ulaşamadım. Oradaki kiremitlerden nasıl bir kiremit ki o bir poşet bana göndermesini istedim. Çünkü bu tipteki artık markalaşmış büyük firmaların bu tarzda kiremitlere öyle çok etkilenme durumu olayını bu markalar aştı arkadaşlar. O yüzden tabi bu da başlık çapı dedektörün çok büyük olur. Arazideki şartlar çok anormal olur. Bunlarla alakalı sıkıntı %100 yaşanmaz demiyorum. Sadece bunlar %80, %90 oranında dedektör firmaları, büyük markalar bunları aştı. Şimdi QUEST X10 modeli ile bu testimizi yapalım bakalım. Dedektörümüzü açıyorum. Şu an arazi modunda. Hassasiyetimiz 85'te. Şöyle bir toprak ayarını yapıyorum.
63'te arkadaşlar. 63'te tuttu. Rüzgarda bir dursa. Şimdi hızlı bir şekilde salladım. Normal bir arama tarzını bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Bir de yavaş sallayaraktan tepkimesini ölçelim. Görmüş olduğunuz gibi bir tepkime yok burada dedektörü etkileyecek. Bir de aynı testi toprak ayarını malum burada yaptım ben. Bir de toprak ayarını bunların üzerinde yaparaktan bir test yapacağım. Burada 63'te tutmuştu. Hem toprak mineralindeki farklılığı burada bizzat dedektörde de görün arkadaşlar. 54'te tuttu şu an. Diğeri 63'tü. Bu 54. Neredeyse 9 rakam, 10 rakam var arada. Burada kiremitlerin mineral oranındaki farklılığı toprak ayarında da görmüş oldunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mevcutta kiremitlere herhangi bir şekilde stabil vermiş olduğu bir tepkime yok. Şimdi normal testlerimize geçebiliriz arkadaşlar. Dedektörümüzü açtık. Dedektörümüzü açtık. Dedektörümüz şu an park modunda arkadaşlar. Hassasiyet şöyle umarım görünür. 95'te. Yine reddedilmiş bir metal yok. Ayrımlı modda. Ses ayrımı tek tonda. Onu çift ton yapalım. Tamam, çift tonda şu an. Şimdi toprak ayarını yapalım. Başlayalım. Şöyle. Tamam. Şöyle bir test sahasında gezdirelim.
Evet. Herhangi bir tepkime yok. Öncelikle şuradan altınla başlayalım. Şöyle. Kaç var? 15 santimden başlıyor arkadaşlar. 15 santime koydum. Evet. Önce bir demirin sesini dinletmek istiyorum size arkadaşlar. Şurada demirimiz dursun. Bu demirin sesi. Şöyle hatta şuraya. Şurada dursun ya da ya. Tamam. Bu demirin sesi. Şimdi 15 santimde. Dur bakayım ya. Ses çok aradaki ton farkı acemiler için biraz şey olabilir. 4 tonu aldım. Tamam. Şimdi daha anlaşılır. Yani ton farkının arasındaki anlaşılır ses farkını biraz çoğalttım arkadaşlar. 4 tonda yani. Tamam, 15 santimde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şu an 18 santimde. Ekranı da görüyorsunuz. Evet. Şu an burası kaç? 21 santim. 21 santimde. Ses farkını bir kez daha, demirdeki ses bu şekilde arkadaşlar. Şu an 25 santim. Umarım numaralar görünüyordur ekranda. 21 santimde de tamam arkadaşlar. Şu an 27 santimde. 27 santimde de yarım altına tepkimesi bu şekilde. Şu an 31 santimde.
31 santimde kırıyor arkadaşlar. Yani hem değerli değersiz biraz kırdı. Tepkimesi bu şekilde. 31 santimde bu şekilde. Burası 35 santim olması lazım. Yani 35 veya 36 santim numarası düşmüş. 36 santimde de tepkimesi bu şekilde. <clears throat> Tam şöyle ha. Burada da kırdı. 39'a koyuyorum şu an. Şöyle numarası içeri girdi. Heh. 39'da şu an. Çevir. Çevir. 39'da da <clears throat> tepkimesi bu şekilde. Yani 31'den sonra algılamayı kırarak yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Mesela şurada demir vardı. Şu an 39'da bu şekilde. 44'e koyalım bir de bakalım 44'te ne yapacak. Şuradaki demiri alayım ben. Cebimde dursun. 44'te de herhangi bir algılama yapsa da bu burada metalin biz olduğunu bildiğimiz için, tekrar tekrar geçirdiğimiz için görür görmez bir algılama yaptı. Yani arada çok zayıf olduğu için bu şekilde tepkimeler veriyor. Bunu algıladı sayamayız.
39'a kadar kırarak aldı arkadaşlar. Şu şekilde yarım altın. Şimdi şöyle bir gümüş paramız var. Gümüş parayla devam edelim. 15 santimden başlıyorum. 15 santimde sesi duydunuz. 18 santim. Evet, 18 santimde de bu şekilde. 21 santimde. Sesi duydunuz. 21 santimdeki algılaması 25 santim. 25 santimdeki algılamayı da duydunuz. 27 santim. Derine gittikçe ses tonu görmüş olduğunuz gibi değişiyor arkadaşlar. Bu aynı zamanda sizlere de bir tecrübe olsun. Bu bütün dedektörler için geçerli. Net görmüş olduğu metalle biraz daha metalin derinlere inmesinde dedektörün ayrım ve metale vermiş olduğu sesler arasında farklar olacaktır. 25-27 santimdeydi. Şu an 31 santime koyuyorum. 31 santimde. 31 santimdeki tepkimesi de gümüş paraya karşı bu şekilde. Evet. Şimdi 35 veya 36 olması lazım. Bunun numarası içine kaçtı herhalde. 36'dan deneyelim.
36'da herhangi bir tepkime yok arkadaşlar. Şurada tam üzerine geldiğimizde, ama bu arazide durdurmaz. Yani bunun için özel bir gezi yapmak lazım. Bölgenin çok değerli olmasını lazım ki böyle karış karış gezmemiz lazım. Şöyle farklı yönden denediğimizde bir de 35 santimde deneyelim. 39'da, 35 değil 36'daydı zaten. 39'da şu an. 39'daki tepkimesi de 36'daki ile neredeyse aynı. Yani özel bir arama yapmak lazım arkadaşlar. Bölgenin çok değerli olması lazım ki böyle çok hassas bir aramada bütün parazit tarzı sayılabilecek sinyallerin dahi etrafında dönmek lazım. Bu şekilde algılama yapabilmek için. Şöyle. Burada da algılaması çok çok daha zayıf oldu. Yani yok gibi bir şey. Gümüş paraya vermiş olduğu tepkime de bu şekilde. Şimdi çeyrekle devam edelim. Evet, şimdi testimize çeyrekle devam ediyoruz. Şöyle 15 santime koydum. Vermiş olduğu tepkime bu arkadaşlar. Şöyle 18'e koyalım çeyreğimizi. 18'de de bu şekilde. 21 santime koyuyorum. 21 santimde de bu şekilde. Ekranı görüyorsunuz. 27, 30, 76. Derine gittikçe aradaki kırma rakam farkları biraz daha artıyor. 68, 26, 75. Bazen demire atıyor. 7'ye düşüyor, 8'e düşüyor. 87. Çeyreğin 21 santimdeki tepkimesi buydu. Şu an 25 santime koydum.
Burada biraz daha görmüş olduğunuz gibi sesin tepkimesi anında değişti. Algılıyor mu? Algılıyor. Ama seri bir aramada bunu kaçırma olasılığımız yüksek. Aslında iyi. Yani eğer açısını doğru denk getirirsek değerliye atıyor. Görmüş olduğunuz gibi 84, 59, 86, 73, 25 santimdeki algılamasını gördünüz. Şu an 27 santimde. 27 santimdeki tepkimesi de 89 ekranda. Eğer görünmüyorsa söyleyeyim ben yine. 43, 63 bu şekilde gidiyor arkadaşlar. 27 santimdeki tepkimesi bu şekilde. 31 santimde şu an. 45, 87. Ama bunu görmüyor arkadaşlar. Yani ben metalin orada olduğunu bildiğim için, çeyreğin orada olduğunu bildiğim için tam nokta atışı gidiyorum. Şöyle geriden başlayayım. Dedim yani bir kere buna özel aramaya girer arkadaşlar. Bu detaylı aramaya girer. Her sinyali değerlendirmeniz lazım. 35 veya 36 olması lazım. Şöyle. 36'dan da 28 veriyor şu an. Parazitli bir tarzda 76, 65. Yani ben bunları size gösteriyorum ki siz arama tarzına uygun bir şekilde nasıl bir arama tarzınız varsa bu sese durursunuz, durmazsınız. Ben pek üzerinde yorum yapmak istemiyorum. Herkesin kendine göre bir arama tarzı var. O yüzden hepsine, yani kimisi için bu algılamıyor olarak kabul edilir. Görmedi, kesinlikle görmedi olarak kabul edilir. Kimisine göre benim arama tarzım bu. Ben girdiğim yerde bütün her şeyi değerlendiririm der. En küçük şeyi dahi değerlendirir. O yüzden ben hepsini deniyorum arkadaşlar. Bunun yorumu sizin yoğurt yiyişinize göre değişir artık. Kaça koyduk? 30. Kaçtaydı bu?
39 aynen. 39'daki çeyreğe vermiş olduğu tepkime de 79. Ben göstereyim yine şöyle sağlı sollu. Bunun tercihi size kalmış. Dediğim gibi şimdi algılıyor dediğim zaman algılamadı olaraktan kabul eden kitle algılamadı diyor. Algılamadı dediğim zaman da başka bir kitle de bu yeterli diyor. Yorumu size ait. 39'dan vermiş olduğu tepkime bu şekilde. Şimdi ben farklı şekilde başlık da sallıyorum ki başlık sallama hızı dahi bu algılamayı değiştirir. Yani 39 santimden çeyreğe vermiş olduğu tepkime bu. Arama tarzınıza göre artık yorumu sizde. Şurada da 44 santim var. 44'e de koydum bunu ben şimdi. Burada herhangi bir tepkime yok arkadaşlar. 44'te herhangi bir tepkime yok. Evet. Şimdi geriye bronz kaldı. Evet. 15 santimden başlayalım yine. Bronz paranın 15 santimden algılanması 18 santim. 18 santimden vermiş olduğu 4 tondaki ses tepkimesini gördünüz. 21 santim. Rakamları söylüyorum. 13, 10, 20, 60, 71. Sizin para üzerindeki açınıza göre değerli, değersiz olaraktan vermiş olduğu tepkime değişiyor. Şu an 25 santimde. Evet, şu an 89, 78, 83, 89, 85. Evet, şu an 27 santimde.
76, 39, 76. Paranın açısına göre vermiş olduğu tepkime değişiyor. 31 santim, 21, 84. Ama bu durdurmaz arkadaşlar. Bu durdurmaz. Yok gibi bir şey. 31 santimden 35'te bakalım herhangi bir şey yapacak mı? Yok. Yok arkadaşlar. 35 santimden 35-36'dan görmedi. Bronza karşı da tepkimeleri bu şekilde. Şimdi bir de şunları şöyle koyayım ben. Şöyle 40 santime koyayım bunu. Sığmadı. 50'ye koyayım, tamam. Bakalım grup parada 50 santimden verdiği tepkime 22, 85, 13, 12, 77, 53, 86. Kıraraktan, atlayaraktan algılıyor arkadaşlar. Eğer bu küp videonun da başında söylediğim gibi kuru olmuş olsaydı, küp içinde olduğu için bu ve bu küp neredeyse 3-4 aydır toprağın altında. Eğer kuru olmuş olsaydı algılaması biraz daha farklı olacaktı. Şu anda 60 santimde.
60 santimden tepkimesi de bu şekilde. 40, 57, 35, 69 kırarak algılıyor arkadaşlar. O da dediğim gibi küpün biraz ıslak olması dedektörün sinyalinin emilmesinde biraz daha fazla bir etki oluşturuyor. Çünkü kuruyken denediğimde algılamalar biraz daha netti. Yani ilk dedektör geldiğinde ben bunların testini yapmıştım zaten. Kuruyken daha iyi algılıyordu. Arkadaşlar X10'un testi bu kadardı. Siz kendinize göre testleri, oradaki tepkimeleri arama tarzınıza göre yorumlarsınız. Ona göre de kararınızı verirsiniz. Dediğim gibi zaten başlangıç seviyesi bir dedektör. Burada bunu tercih ederken fiyatını da göz önünde bulundurursunuz. Fiyatı da kur bazlı olaraktan yurt dışından geldiği için sürekli değişiklik gösterebiliyor. Bugün söyleyeceğim fiyat 3 ay sonra alakasız bir fiyat olmuş olur. O yüzden kendiniz Quest X10 olaraktan videonun altına ben linkini de bırakırım. Oradan da bakarsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.